Bu sergi bir geçici bir sergi. İtinerant dediğimiz, pardon gezici bir sergi, itinerant sergi. Biz bu serginin macerası, önce serginin fiziki halinden bahsedeyim, daha içeriğine girmeden. Fiziki hali Paris'te başladı. Paris'te bir galeride başladı ve 40-50 tane desenle başladı. Ve ben bunu yıllardır bu resimlerimin, burada gördüğümüz eskizlerimin resimleri, oluşmuş olan resimleri tamamen dünyada koleksiyonlara dağılmış işlerden oluşmakta. Ve bunlardan bazılarını bu sergi için de Türkiye'deki, özellikle de İzmir'deki için bazı koleksiyonlardan bazılarını ödünç aldık. Koleksiyonerler bize bunları ödünç hale verdi. Yani bu macera Paris'te başladı. Paris'te açtıktan sonra İstanbul'da, Ketüda'da, Mimar Sinan Hamamı'nda ve Mersin'e gitti ve oradan da buraya geldi. Buradan da başka yerlere gidecek. Yani bir geçici bir sergi.
Evet. Zaten Paris'te yaşıyorsun.
Kesinlikle. Evet. Ve içeriğine de gelince Paris'te yaşıyor ve üretiyorum özellikle. Çünkü 35-36 yıldır Paris'te yaşıyorum ve 36 yıl Türkiye'de hiçbir resim yapmadım. Tamamen burada gördüğümüz işlerin tamamı Paris'te üretilmiştir. Bunun bir önemi var mı onu da bilmiyorum ama sonuçta bu bir sergi, gezici bir sergi haline dönüşsün istiyorum ve hedef kitlemizin ilk başında gelen gençler, eğitim kurumlarında çalışanlar ve sanat prosesimi merak eden, işte nasıl bir yaratım süreci nasıl işliyor, sanatçıyla ilgili bir, yani genellikle sanatçılar mutfağıyla ilgili bilgiler vermezler, kaçarlar. Sen az önce şey dedin, yani genellikle işte desen çalışan çok az ve desen prosesiyle beraber yapıtına giren sanatçı örneği çok az demiştin. Belki doğrudur. Ama bizim bilmediğimiz belki de çok sanatçı var böyle ama çıkartamıyorlar. Bu bir özgüven meselesi.
Doğru.
Yani kimse mutfağını göstermek istemez.
Doğru.
Çünkü orada bütün acemilikler, bütün işte ne bileyim ben savunmasız olduğunuz her şeyi o desenlerde hissedersiniz. Bu bir özgüven meselesi. Ben bunu özellikle göstermek istiyorum. Çünkü benim prosesimin tamamı bu. Ben sanat, az önce söylediğim gibi sanat prosesimi ikiye ayırıyorum. Birisi doğumhane, biri dökümhane. Doğumhane dediğim gibi ben bir fikrim var ve bu fikrin yeryüzüne inmesi lazım. Yani desen vasıtasıyla yeryüzüne inmesi lazım. Yani sonra bir form kazanması lazım ve sonra bu genellikle dışarıda, atölyemin dışında oluşur. Sonra da bu fikri, desenini çizdiğim, eskizini çizdiğim fikir daha sonra bir sanat eserine dönüşür. O da dönüşme prosesi de atölyemde oluşur. Doğumhane bölümü dışarıda oluşan bir şey. Bir fikrim var ve o fikir zaten bir konsept belirlerim kendime. O fikir işte mutlaka dışarıda olur. Okumalarımı hep dışarıda yaparım. Desenlerimi hep dışarıda yaparım. Ya çay bahçelerinde ya Paris teraslarında, kafelerin teraslarında ya da bir antik kentin amfiteyatrosunda bunlar bir şekilde oluşur fikir aşaması.
Evet.
Ve bunun bir de dökümhane aşaması var. O da atölyemde bu fikri, oluşmuş olan deseni artık şey haline dönüşmüş, ucundan tutturduğumuz bir şeyin artık Yumak gibi tutturduğumuz şeyin artık o dökümhane atölye aşaması başlar ve orada da sürprizler vardır. Orada her şey defini değildir. Kendi başına orada her şey oluşmuş, artık orada bir sürpriz yok.
Ama yine de desen senin için ayrı bir nesneye dönüşmüyor. O yapıtın devamı olarak hayatında var oluyor.
Devamı gibi.
Evet.
Onun için bu serginin adına bir uçtan çizgi, bir uçtan öbür uca dedik.
Evet. Evet.
Çünkü çizgi fikirden, fikrin o yakalandığı ve ol hali oluyor ya, fikrin çizgi ol hali.
Evet. Evet.
Fikre ol diyor ve oluyor çizgiyle beraber.
Evet. Burada da o zaman bir Onay Akbaş'ın bütün bu sanatsal kronolojisinde fikrin ol halini izleyiciler gelip görebilecekler.
Ve artık olmuş haliyle olan o bütün o prosesiyle ilgili bir bilgi veriyor.
Evet. Evet.
Ama dediğimiz gibi çok küçük güzel şey örnekler. Yani hani çok böyle geniş bir retrospektif şeyle değil.
Evet.
Esas burada evet, hedeflenen, senin de bildiğin gibi, sen küratör olarak sen bunun hedeflenen burada şey değil.
Dönem seçkileriyle. Evet. Harika.
Yani işte burada benim bir teknik gösterisi yapmıyorum. Yani bir tuval güzellemesi de yapmıyorum.
Evet.
Sadece bunun dönüşmüş esere nasıl dönüşüyor o prosesi anlatma adına desene yardımcı olsun diye biz buraya şeyler koyuyoruz ve her dönemden de birer ikişer küçük örneklerle Onay Akbaş'ın 40 yıllık sanat macerasının ayak izlerini den tadlar verebilecek ama şeyi atlamadan.
Evet. Evet. Evet.
Buradaki olay desen bazlı ve bu prosesin ilk hali, ol hali, yani fikrin ol halini yapmaya çalışıyorum.
Desen. Evet. Evet. Ve biz de bunu hazırlayarak izleyiciye aslında bir yürüyüş rotası hazırladık.
Evet. Evet.
İyi ki varsın. İyi ki bunları ürettin.
Teşekkür ederim. İyi ki sen de varsın.
Ve biz de iyi ki bunları izleyiciyle buluşturduk.
Aynen, aynen.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum. İyi ki sen de varsın. Sen olmasan bu haliyle olmazdı.
Teşekkürler.
Bu çünkü şöyle de diyeyim, tabii küratöre de küçük bir şey vermiş olayım. Bu sergi itineran sergi olduğu için başka yerlerde, mekanlarda sergilendi ve sergilenecek.
Evet.
Ama her defasında başka küratörlerle çok farklı şeyler. Bu da senin tadın.
Evet.
Yani buraya senin dokunman oluştu, senin dokunuşunla bu hale geldi.
Evet.
Bu da bir Erkan Doğanay, evet, Erkan Doğanay dokunuşuydu İzmir'deki ve onu da bir şekilde beraberce üstleneceğiz sorumluluğunu.
Ne mutlu bana. <laughs> Evet. Ne mutlu bana. Evet. Evet.